Halil abim.
Küfür etmeyin, ses aşağı düşür.
<laughs> Küfür yok arkadaşlar. Relax. Bu Ankara manzarası. Bu da aşağının manzarası.
Kendini de çek.
Kendimi mi? Kendimi göstermez lan burada. Seni göstereyim. <laughs> Azıcık Ankara manzarası çekeyim her. Çekin, neyi tutuyorlar? <laughs> Bizim gobeller nerede la? Onları çekeyim. Oğlum bura çok soğuk lan. Şimdi ilk biz yüzüstü inecek değil mi? Yok la, geri iniyor. Yeah. Hacı bağıran olmayınca zevki çıkmıyor lan bu işin. Sen bağır abla.
İyi bari.
No, elim geliyor. Lan! Yetiyor. La bari oğlum, zevki çıkmıyor ya. Vallahi. Bitti mi lan?
Yok.
La bu aradaki de bağırmıyor ya. Zevki çıkmıyor nasıl satayım ya. Aha yüzüstü yok lan. Lan. Haydi saatte 200 kilometre falan. Aşık değil. Lan! Lan oğlum nereye gidiyor oğlum? Lan!
Gobeller nerede lan?
Ne bileyim amına.
Oğlum onlar daha oradalar. Yeter lan, yavaşladı.
Allah'ım bir kış günüydü. Seni gördüğümde adamların başında gülüyordum şimdek şimdek.
Bizim gobeller nerede?
Nasıl hacı?
<laughs> Yeter bu kadar.